Ece merhaba. Bak biz nereye geldik? Kimlerin yanına geldik? Gel. Bak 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 neler var burada Ece. Bir sürü hindi. Gördün mü? Bir sürü hindi var, evet. Bir sürü hindi gördük biz. Ece Ceylin. Taşlar da var. Gel biz hindilerin yanına gidelim mi? Bak bak bak. Ece. Bu büyük olanlar erkek hindiler. Sevilir mi bunlar? Gel gel. Buradan gidelim kenardan. Ha, sevilir mi? Sevilmez. Kaçar bunlar. Bak bak bak. Git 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 git. Git yanına. Oh oh oh. Bak amca hindi tuttu sana.
Gel bakayım.
Gel gel. Sevelim hadi gel.
Hadi.
Ay.
Çek şöyle kenara çek de çek.
Hindi. Gördün mü bak. Burada neleri var görüyor musun? Bak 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 bak.
Baba bak.
Torunlar da var.
Çok güzelmiş.
Bir tane var. Dede ben gideyim seninle Gulgullara.
Gulu gulu bunlar, evet. <laughs> Biz de eskiden gulu gulu derdik Ece Ceylin. Gulu gulu. Bak bu erkekmiş. Büyükler erkek, küçükler dişi. Seninle konuşuyor Ece. Merhaba diyor sana. Ece nasılsın diyor, gördün mü? Sevdin mi? Evet, orada da bak bak amca sana tutuyor.
Gel bakayım.
Gel. Amca senin için tuttu bak.
Şöyle kucakla bir. Şöyle gel.
Bak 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 bak.
Şöyle.
Kuzu gibi bunlar. <laughs> Oy. O da daha bebek aslında Ece. Bak gidiyor sürüsüne. Onlar da bebekler.
Baba. Bunlar annesi mi?
Annesi de var. Bak bak bak. Gel.
Babası var mı?
Babası da var burada. Bak git yanlarına doğru. Gulu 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 gulu. Ece hayvanat bahçesi gibi mi burası? Bak burada. Oo, burada yemek yiyorlar, görüyor musun? Bir sürü yemek yiyorlar, evet.
Yemeği yerde.
Yemek yerden topluyorlar. Yerde bir sürü yemek var. Yerden topluyorlar Ece. Bak ne güzel, bak bak bak. İbiğini görüyor musun? Bak. Ece. Bak kuyruklarını kabarttılar. Kocaman.
He, bu kapatmadan.
Evet, o dişiymiş. O büyük olanlar bak kuyruğunu kaldırmış. Bak o kuyruğunu kaldırmış olanlar erkek.
He, bu tadılmamış ama.
Evet, o kaldırmamış. O da dişi.
He, bu dişi değil.
Evet, o erkek. Aferin. Erkekler biraz daha büyük böyle. Kuyruklarını kaldırıyorlar, görüyor musun?
He, bu tadılmıyor ama.
Evet, o kaldırmıyor. Biz de alalım mı bir tane hindi? Ama bunlar çok büyük değil mi? Biz küçük alalım. Besleyelim, olur mu?
He, Kim mi?
Efendim? Bak, evet. Gel gidelim yanına. Böyle kenardan, evet, aferin. Burada da bir sürü diken varmış değil mi Ece?
Bakıyorum.
Ayağına batıyorlar. Bak bak ayaklarında ne? Ayaklarında neler var hindilerin, görüyor musun?
Siyah da var.
Evet bak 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 Ece. Bir sürü hindi.
He, he, ablam da var.
Evet, ayakkabın da var. Siyah ayakkabını giydi bir.
He, var ablamı demedim.
Mavi ayakkabını giymedin. Taş.
Aa, bu büyük taş değil.
Büyük taş değil. Ne taş o?
Çay içelim.
He, küçük taş.
Çay içelim.
Gidelim mi amcayla?
Gelin.
Hadi gel gidelim amcayla.
Baba. Baba yanıma düşüyorum.
Evet, geç bakalım peşinden.
Yapamıyorum.
Yakala, kaçıyorlar. Onlar kendilerini öyle sevdirmiyorlar. Amca tuttu biraz önce sana. Amca tuttu, sen de sevdin. Hadi gel. Gel Ece, gel gel gel. Bak bir sürü var burada. Görüyor musun? Evet, bir sürü. İndiler. Evlerine doğru gidiyorlar bak. <clears throat> Biz gidiyoruz, onlar da geliyor bak Ece.
Evet, şeye içe.
Evi yukarısı.
Uzattı mı?
Evet.
He, köpek de var orada.
Evet, köpek de var orada.
He, gidelim mi yanına köpeği?
Gidelim mi? Hadi gidelim o zaman.
Orada köpek.
Ama o köpek sevdirmeyebilir kendini. Yanına yaklaşmayalım ilk önce, tamam mı? Hadi bakalım. Bak bak bak.
Baba eviye içe. E, eviye içe onlar.
Efendim?
Eviye içe onlar.
Bak yukarıda bak evi. Köpeğin olduğu yer var ya, bak yukarıda. Orası bunların evi. Bak bak Ece Ece yemek arıyor. Görüyor musun? Yemek arıyor. Bak bak bu da konuşuyor.
Aa baba konuşuyor mu?
Evet, merhaba diyor.
Baba elinde yapı demiyor.
Demiyorlar değil mi? Merhaba demiyorlar bunlar.
He, bu da dışarıda yapar.
O da evet.
Bu, aa baba, gidelim mi yanına?
Köpeğin yanına mı? Bekle bekle. Beraber gidelim. Bak burada da neler var? Horozlar var, tavuklar var. Gördün mü?
Hocam şöyle oturun da.
Oturacağım mı?
Hadi şuraya otur da bak bunlara.
Gel. Gel gel bak burada da evleri var Ece.
Evi mi bu içi?
Evet bak burada bak gel. Gel. Bak burası evi Ece. Bak burası içeride. Bak orada kalıyorlar bunlar. Gördün mü? Gel bakalım.
Bu içi de evi.
Orası da evi mi? Orada ne var?
Bu Böyle.
Orada da kalabilirler, evet. Orada da kalıyorlar. Amcanın köpeği de varmış. Ece. Hem de kocaman bir kangal. Bakalım mı?
Aha.
Bakalım biz köpeğe. Gel.
Gel.
Gel. Oh.
Aa baba havucu var.
Evet, havuzu bile var. Görüyor musun? Havuzu bile var.
He he.
<laughs>
Zahmet ettirmiyor ama.
Burada her şey doğal. <laughs>
Baba zahmet ettirmiyor.
Amca çok şanslı, görüyor musun Ece? Burada her şey doğal.
Homi. Homi gel oğlum.
Oo kocaman, bak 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 bak.
Gel oğlum gel.
Kocaman.
Gel.
Gel gel gel, evet.
Bu
Gel.
Bak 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 bak.
annesi ama bu annesi. He, bu
Gel.
Bak bak bak.
annesi ama bu ay.
Bu kocaman, görüyor musun?
Hey.
Bu kangal köpeği Ece.
Ha ha. He, bu da annesi.
Evet.
He bu annesi.
Bu da annesi.
Anne değil bu. Anne mi? Anne değil.
Yok. Baba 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 baba.
Bu baba. Bu baba babacığım.
Sevdim bunu.
Baba görüyor musun?
Şey yap.
Kocaman. Ece senin kadar var boyu.
He, bu da kardeşi.
Resmini çek bunu. Yok da kardeşim.
Gördün mü?
Hı.
Kocaman.
Baba böyle böyle yaptı.
Bunlar kocaman oluyor Ece.
Baba böyle böyle yaptı.
Evet. Bak.
Hı. Bab He, baba ben de çocuğumuyum.
Seni kokluyor böyle. Sen de kocamansın da ama sen daha kocaman olacaksın. Bu kocaman olmuş bak. Adı ne bunun, sor bakalım amcaya.
He, ben de uçuyorum.
Bak bunun adı Homi.
Homi.
Hı hı.
Homi'ydi. Homi.
Tommy. Gördün mü Tommy ne kadar güzel bir köpek.
Aa baba bana bir... Aa baba böyle de var.
Evet. Ece ne kadar güzel, gördün mü? Bak patilerine bak, kocaman bunlar.
Aa baba.
Bunlar kocaman oluyor, görüyor musun?
Aa he, baba. He, eli. He.
Bunlar kocaman oluyor Ece. Bak. Sevdi mi seviyor bunlar da. Sevmediği insanı da sevmiyorlar.
Ay.
Şimdi kötü niyetli hissedi, hissediyor.
Evet. Köpeklerde öyle bir şey var.
Şey yapıyor.
Niyetini anlıyorlar.
Geçen sene tabii. Geçen sene bir misafir geliyor.
Evet gel bak.
Taksiyle şurada. Ben de içerideyim. Şuraya gelmiş şöyle örüyor. Buraya ürmüyor. Şu tarafa örüyor.
Yanlış yerden, evet.
Ben de ay bu boştan yere ürmüyor ya dedim. Çıktım.
Ece ne gördün? Kediyi mi gördün orada? Köpek vardı, şimdi kedi mi var orada? Aa bak orada ne yapıyor kedi? Gel pis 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 pis. Çağıralım mı?
Ha, orada mı?
Bak burada, bak burada kedi, gel.
Gel.
Aa korkuyor bak. Bu yaklaştırmıyor kendine, görüyor musun Ece?
Bakalım mı?
Bu kedi kendine yaklaştırmıyor bize.
He. Ay.
Bak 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 kaçıyor bizden, gördün mü Ece? Bak bak gelmiyor.
He, bakalım mı?
Bak gelmiyor ama.
Bakalım mı? Bakalım mı?
Bakalım.
<laughs>
Burası güzel mi? Hoşuna gitti mi? Ece.
Baba, he, orada da var.
Aa bak orada da var bir tane kedi.
Ha ha, şey yaptı ama.
Siyah renkli kedi mi?
Bunların kanatlarının altı sarı olur.
Bak bak.
Etlenmesi şimdi yağlanacak. Yağlandı mı şurası sapsarı olur.
Oh.
Bak sararmaya başladı.
Sırtı mı?
Sararmaya başladı. Daha sarı olur. Tam yağlandı mı?
O zaman tamam diyorsun değil mi? He.
Çok güzel tadı olur.
Ece. Yılbaşında biz de gelelim bir tane hindi alalım bu amcadan, oldu mu? Olur mu? Tamam. Yılbaşına kadar kalır herhalde bir tane.
Kalır canım.
<laughs>
Yılbaşına beş on tane kalır. Bazıları ee, şey yapar. Yılbaşından sonra alırlar. Geçen sene, bu sene birisi.
Ece.
Haydi.
Ece. Hikmet amcaya bay bay yap.
Haydi kızım.
Ece Ceylin. Bay bay yap Hikmet amcaya. Bak ne güzel ağırladı bizi. Gel. Buna da bay bay yapalım. Görüşürüz. Gel. Görüşürüz. Hoşça kal de. Bay bay.
Baba baba dinliyorum.
Kendine iyi bak. Bak gidelim mi? Gel.
Baba baba dinliyor.
Evet. Yatıyor bize bakıyor. Gördün mü? Gidin artık diyor. <laughs> Hadi bay. Bay bay. Hoşça kal Ece Ceylin.